Anne.
Kızım, iyi misin? Gece kaç defa geldim başına. O kadar yağmuru yiyince ateşin çıkar diye gözüme bir damla uyku girmedi.
İyiyim anne. İyiyim. Gece sobayı yıkıp nereye kayboldun sen?
Teyzene gittim.
Niye? Toprağa bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey soracaktım ona. Havva, senin gönlüne bu Yusuf ateşini teyzen koydu değil mi kızım?
Ne Yusuf'un ne ateşi anne?
Dilinin yalanladığını gözlerin doğruluyor. Hiç boşuna debelenme. Sadece de bana. Bu işi aklına koyan teyzen değil mi kızım? Oh sultan ah, ne diyeyim ben sana? Vaktiyle dişlerini bana geçirdin yetmedi. Şimdi sıra kızıma geldi.
Yok öyle bir şey anne.
Havva. Geri duruyorum sesim çıkmıyor diye. İyiden iyiye aptal bellediniz hepiniz beni.
Olur mu öyle şey anne? Estağfurullah.
Olur. Bak olmaz dediğim neler olmuş. Yanımızdan yöremizden uzak kalsın diye dua ettiğim koskoca Hancıoğlu meğer evimin ortasına ateşi koymuş. Havva, de kızım bana. Sen Yusuf'a gönlünü kaptırdın. O da seninle oyalanıp sıkılınca seni bir köşeye attı değil mi kızım? Senin suratına bile bakmadı. Teyzenin kurduğu o tezgahlar boşa çıktı. Kızım, aranızda bir şey mi geçti? Ağzın bir laf etsin.
Bir şey olmadı anne. El elime değmedi. O dediğin şey olmadı.
Neyleyim yorgan altında olanı? Benim derdim sensin. Yüreğini yakan bu ateş. Ha, ne olduğunu bilmiyorum ama başına gelecekleri anlatayım.
Ben o konağa gençliğimi verdim. Tertemiz düşlerimi gömdüm o bahçeye. Ya diyelim ki Yusuf'un gözü seni gördü. Hevesi geçene kadar seni tepesinde taşır. Sever gibi yapar, sıkılınca hop başka bir çiçeğe konar. Sen de yüreğini yakan bu ateşle öylecene kala kalırsın.
Nasıl? Sana da mı öyle oldu anne?
Bırak şimdi bana olanı, beni dinle. Cebi dolu olan adamdan sakınacaksın. Biti kanlı olan doymak bilmez. Her elini uzattığını hakkı sanır. E olan yakışıklı. Paraysa para, itibarsa itibar. Ama gel gör ki yanında kalıcı değil. Sana huzur mutluluk vermez. Hep almak ister. Adı üstünde Hancıoğlu. Ona göre o hancı, sen yolcu. Biri gider biri gelir. Hadi kalk kalk. İki lokma bir şey de aklın başına gelsin. Belki o zaman dediklerim beynine nakşeder.